1950'li yıllarda kurulan Sarıay Cemiyeti sigara ve diğer bağımlılıklarla mücadele etmek üzere çalışmalarına devam etmektedir. 2015 yılında Sarıay Derneği adını aldık. 2011 yılında Bağımlılığa ve Sigaraya Hayır Derneği olarak rahmetli Orhan Kural hocamızın önderliğinde kurulmuştu. 1950'li yıllarda da Hafız Cemal Lokman Hekim Sarıay Cemiyeti'ni kurmuş ve çalışmalar yapmış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne raporlar sunmuştur. O zaman kıymeti bilinip de güzel bir şekilde değerlendirilse, adımlar atılsa tüm dünyaya örnek olacaktır. Şimdi de örnek olma şansımız devam etmektedir. Sarıay Derneği olarak 8 Şubat günü gerçekleştirdiğimiz genel kurul sonrası ilk toplantımızı gerçekleştirdik. Milyonda Ben de Varım, Sigaradan Kurtulacağım ismiyle büyük bir projeye, kampanyaya başlıyoruz. 1 milyon kişinin sigara bırakma konusunda adım atmasına vesile olacağız. İlham kaynağı olup çalışmaları başlatıyoruz. Büyük bir heyecanla 15 kişilik yeni yönetim kurulumuzla tüm enerjimizle çalışmalara devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum katılımlar için. Toplumdan da katılım bekliyoruz, ilgi bekliyoruz. Kesinlikle bağımlılıktan arınmış bir insanlar topluluğu, da, Türkiye ve dünya dileklerimizi tekrarlıyoruz, yineliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sloganımız nedir? Lütfen
sigarayı bırakınız.